Ben şimdi ne çekeyim? Şey mi çekeceğim?
Dur. Her şeyi. Önce silahı bir göstereyim millete ya. Hep atış yapıyoruz, silah göstermiyorsun diyorlar.
Allah.
Görünüyor mu Mustafa?
He.
Armalite R24. P Sig Sauer P210 muydu? He, 210'a çok benziyor onun klonu. Herkes CZ75'in klonu zannediyor. Sig Sauer P210'un klonu. Görünüyor değil mi Mustafa?
He.
Hedef görünüyor mu?
He.
Gitti mi?
Eyvallah. Vallahi yok. <laughs>
Allah Allah onu da sen.
Sık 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 sık.
<laughs> Yo, yo, yeter. Sana hedef kalmadı.
Buluruz ya. Sende ilerleme var ha. Aldım emniyetini.
He, kafada bak.